İner inmez inşallah silah bulurum ya. Burası bayağı kalabalık olur bence. Uçak buranın tam üstünden geçti çünkü. Lan. Şurada bir S on iki var da. Güzel headshot attım. Burada birisi var. Ne oluyor lan buraya? Bombalar bombalar atılıyor. Profilimdeki linkten YouTube hesabıma ulaşarak bana abone olursanız beni çok mutlu edersiniz canlarım. Beyak sesi geliyor. Tamam, çok iyi. Kemik kıran. Tam burada. Çok iyi. Başka da kimse yok herhalde bu Georgopol'da ya. Varsa benim için daha iyi tabii. Daha fazla kill çıkartırım da. Yok gibi yani şu anda. Aa, bir buggy sesi. Dur Allah rızası için. Kaçma ya. Niye kaçıyorsun? Bir araç daha geliyor. Ya Allah kahretsin ya. Hepsi mi korkak olur abi ya? Bagil de kaçtı, bu da kaçtı. Korkak herifler ya. Hepsi korkak ya. Şerefsiz. Sen kimi arkalamaya çalışıyorsun oğlum? Bir Rozhok School yapacağım. Toki yapacağım. Bu bot galiba. Aynen bot. beş elli altı var mı bot? beş elli altıya çok ihtiyacım var ya. Aga be, yokmuş. Devam edelim. Daha fazla kill'e ihtiyacım var ya. on kill can yakar için yetersiz. U A S daha güvenli. Kaos Mert Yıl. Kaos Mert Yıl. Oğlum ne alakaydı lan bu? Bunların arkadaşları nerede acaba? Bunun arkadaşları yok herhalde ya.